Evet arkadaşlar, yeni bir slime testi videosuna hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizin sahibi Sandbox 1337. Bu arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz bu tarif için. Bakalım slime tarifi gerçekten de tutacak mı? Tam olarak şu an malzemeler listesinde gördüğünüz gibi kabımıza şu an ben 2 çay kaşığı un ekledim, 1 tatlı kaşığı şeker ve Elidor şampuan ekledim. Ardından böyle kaşıkla karıştırıyorum. Arkadaşımız demişti ki 10 dakika boyunca beklet abla demişti. Ben de bunu 10 dakika boyunca karıştırdıktan sonra tabii ki de buzdolabında bekleteceğim. İnşallah bu tarif tutar arkadaşlar. Çünkü bir önceki tariflerimiz tutmamıştı. Siz tarifleri yazıyorsunuz. Ben de sizler için deniyorum. Ama lütfen dediğim gibi biraz böyle bildiğiniz, tutacağından emin olduğunuz tarifleri yazarsanız daha memnun olurum. Çünkü böyle sonunda bütün malzemeleri kullanıp sonra sonuç elde edemeyince bayağı hayal kırıklığına uğruyorum. O yüzden sizler de kesinlikle bunu öyle düşünüyorsunuzdur. Sonuna kadar seyredip sonra bir şey sonuç elde edemeyince üzülüyorsunuzdur. O yüzden tarifleri yazarken bilinçli olarak yazalım lütfen. Herkes de faydalanabilsin. Şu şekilde buzdolabından çıkarttığımda böyle katılaşmış gibi bir hali var ama sanırsam un kullandığımız için böyle hamur tarzı bir şey olmuş. Pek fazla slime tarzı bir şey olmadı maalesef. Onun için bu slime'ı da başarısız olarak söylemem gerekiyor. Size pek fazla tavsiye edemeyeceğim bu tarifi. Ama arkadaşımıza yine de teşekkür ediyoruz. Ben sizin tariflerinizi deniyorum. Siz tariflerinizi yazıyorsunuz. Ben de onları sizin için deniyorum. Evde onları denemeniz gerekmiyor. Ben bunları sizin için yapıyorum. Tarifin yorumu yazmanı bekliyorum. Bu videoyu da beğenirsen, abone de olursan kanalıma çok sevinirim. Görüşmek üzere.